Yavaş be oğlum ya, yavaş ya.
Ulan kendinizi de yaktınız, bizi de yaktınız be. Halbuki şurada ne güzel vurdulu kırdılı askerlik yapıyorduk. Anasını satayım. Hadi bunun durumu malum. Peki siz görmediniz mi kapıda eşek kadar cephanelik yazıyor ha?
<laughs> Hakikaten salakmışsınız ha. <laughs>
Ruhi, bir susacak mı abicim sen?
Allah'ım dayanamayacağım ben artık ya.
Dur lan sakin ol. Fazla bir şey kalmadı zaten.
Dur bir dur. Dur. Aşçıbaşının selam var beyler.
Yeter artık lan. Yeter lan, bıktım lan ben. Bu ne lan bu?
Dur Ercü oğlum sakin ol dur. Dur bitti sayılır zaten hadi.
Nereye bitti lan? Nereye bitti? Siz ne diyorsunuz lan? Patates
Allah ne yapıyorsun? Ercü! Ercü!
Ercü!
Bıçağı! Bıçağı! Bıçağı!
Ercü! Bıçağı! Lütfen abi sakin ol. Askerliğimizi yakacaksın. Bak biraz önce gördün binbaşı buralarda dolaşıyor.
Abicim ne askerliği? Sen neden bahsediyorsun? Askerlik diye bir şey yok oğlum. Sen ne diyorsun lan? Oğlum o gezen binbaşı benim babam öpöz babam oğlum. Bak bir korum pekmezin akar bak ha.
Tamam tamam sakin ol Ercü. Sakin
Dokunmayın lan bana. Çekin lan elinizi ayağınızı.
Sakin.
Elinizi ayağınızı çekin lan. Tamam. Çek lan sen de. Dokunmayın lan bana. Anam avradım olsun bunu görüyorsunuz değil mi? Bak yemin ediyorum bak kafanıza geçirir öldürürüm bunu ha. Sakın arkamdan gelmeyeceksiniz lan benim tamam mı lan?
Tamam tamam Ercü sakin ol aslanım da sen nereye gidiyorsun manyak?
Nereye mi gidiyorum? Gel buraya gel. Evet! Anam anam anam. Nereye gideceğim lan manyak? Kendini mi öldürteceğim lan? Tamam. Sakın arkamdan gelme lan. Sakın lan! Sakın lan! Sakın!
Dur! Hayırdır hemşerim?
Tamam abi. Hepiniz çok güzel oynuyorsunuz. Vallahi tebrik ederim abi. Yalnız benim okula gitmem lazım. Babama çok selam söylersiniz tamam? Hadi eyvallah.
Baban kim senin be?
Kim alacak lan? Deli Bedri işte.
Bedri Binbaşı'yı kastetmiyorsun inşallah.
Oğlum binbaşı hikayesi makara kukara. Orijinali Deli Bedri'dir. Ayrıyeten askerliğini onbaşı olarak yapmıştır bu. Ya neyse. Asker ben kaçmak zorundayım. Babama çok selam söylersin. Benim gittiğimi ona söyle. Hadi eyvallah.
Dursana hemşerim, manyak mısın? Ne boksun sen ya?
Güzel kardeşim ne olur bırak gideyim beni be. Ne olur diyorum. Bak bunu kullanmak zorunda bırakmayın beni. Bırak gideyim.
Lan oğlum dur. Kızma gidersin, gel şöyle.
Bu uğursuz herifleri mümkün olabildiğince yanıcı ve patlayıcı maddelerden uzak tutmalıyız Niyazi Başçavuş'um. Özellikle bu mutfaktaki tüp başımıza iş açabilir.
Bir cinnet girişimi oldu komutanım.
Ne? Kim cinnet geçirmiş?
Hani var ya komutanım, Sedam'ın babacım deyip duruyor.
Hayda! Nerede bu çocuk şimdi?
Buradayım babacığım. Ama artık gidiyorum yani. Vallahi bak baba. Ya babacığım içime fenalık geldi ya.
Ya, demek içine fenalık geldi çocuğun.
Yani normal değil mi babacığım ya? Kaç gündür buradayız ya.
Gayet normal çocuğum. Zaman zaman bizim bile buramıza geldiği oluyor. Değil mi arkadaşlar?
Tabii canım, olmaz mı?
Oo, hem de günde kaç kere.
He. Hayır hayır hayır, bir dakika bir dakika bir dakika. Benim anlamadığım başka bir şey var yani. Ya babam o zaman niye hala uzatıyorsunuz bu mevzuyu ya?
Hangi mevzuyu uzattık evladım? Patatesi gördün mü?
Askerlik mevzusunu diyorum. Sizce de biraz fazla uzamadı mı yani?
Oo, benim neredeyse 30 yıl oluyor.
He? Ne?
Semiramis, söyle bakayım senin asıl derdin nedir?
Ya baba ne Semiramis'i ya? Ne olur yine başlama ya.
Bak ne diyeceğim. Sen bana baba deme, ben de sana Semiramis demeyeyim. He? Ne dersin, anlaştık mı?
Hayda. <laughs> Ya baba güldüğüme bakma ne oluyor ya? Vallahi korkmaya başladım ben artık ha.
Vah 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 vah. Yazık. İyice gitmiş bu. Hastaneye gönderelim. Bir de Yusuf Yarbay baksın. Bakalım ne diyecek.
<laughs> Bak bak. Şimdi ayıp ettin Necmi Hoca.
Ne gibi yavrucuğum?
Delikanlının sinirleri bozulmuş komutanım. Kendisini Yusuf Yarbayıma götürüyorum.
Ha ha ha, anlaşıldı. Vah yavrum vah. Geçmiş olsun.
Sana da helal olsun be Necmi Hoca. Galaksiniz hayırlı ve uğurlu olsun Güdük Paşam.
Güdük mü?
Yani kısa boylu anlamında.
Anlaşıldı.
Gel oğlum gel. Seni doktor amcana götürüyorum. Hadi gel.
Ya, buyurun buyurun önden buyurun lütfen.
Vah vah vah. Allah kimsenin aklını almasın. Sana kötü haberim var Bedri. Bu Zehra Binbaşı'nın projesini hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum komutanım. Ne oldu? Niye ki?
Aklımıza gelen başımıza geldi Bedri. Bir projeyi kabul etmişler.
Aman diyeyim.
Daha da kötüsü pilot bölge olarak da bizim Tugay'ı seçmişler.
Aman diyeyim komutanım.
Dur, daha en kötüsünü söylemedim. İlk gönüllü askerler de bugün geliyor. Tam 40 tane kız.
Ah! 40 mı dediniz?
Evet.
Ah!
Şimdilik bir takım. Zehra Binbaşı karşılamaya gitti.
Komutanım eğer izin verirseniz şuraya yığılabilir miyim?
Tabii lütfen. İşte Bedri yavrum iyi misin? Bedri.
Hayır komutanım. Pek iyi değilim.
Gel.
Acil bir hastamız var yarbayım.
Saldırgan değildir inşallah.
<laughs> Şuraya bak. Bir de kapıya asabiye yazısı yazmışlar. <laughs> Yemece bunlar, yemece. <laughs> O ne?
Ya vallahi hocam, yemin ediyorum bravo diyorum ya. Başka hiçbir şey söylemiyorum. Çok büyüksünüz, çok büyüksünüz.
Demek beni hocana benzettin. Anlıyorum çocuğum.
<laughs> Ya bari insan ismini değiştirirdi hocam ya. En çok da buna hasta oldum ha. Hani böyle sürekli ısrarla devam ettiriyorsunuz ya. İşte gerçekten çok süper bir numaraymış diyorum ben. Albayım, yarbayım, Yusuf'um, hocam.
Bak ne diyeceğim, sen de şöyle rahat rahat sohbet edelim biraz ha. Ne dersin?
Yusuf amca, ne olur uzatmayalım artık ya. Ya şakaysa da şaka olmaktan çıktı yani. Vallahi diyorum bak ya. O ne lan? Ya Allah'ım ne oluyor böyle kızlar falan ya?
Ne oldu be evladım? Niye ağlıyorsun şimdi?
Ya daha ne olsun? Gayipten karı kız görmeye başladım ben ya.
Yapma be. Ne zaman görüyorsun bu kızları?
Mesela şu an görüyorum. Otobüsten iniyorlar ya.
Ya. Vah vah vah. Evet yavrum. Bazen ben de görüyorum o kızları.
Gerçekten mi?
Tabii canım. Sonra gözlerimi kapatıyorum. 10'a kadar sayıyorum. Bir bakıyorum kızlar yok.
Ama hala oradalar.
O ne? Aa! Aa! Bu kızlar da nereden çıktı yahu?
Yusuf amca sen şimdi bu kızları görüyor musun?
Evet görüyorum. Yoksa sen görmüyor musun?
<laughs> Görüyorum canım. Hem de nasıl görüyorum biliyor musun? Komutanım, sizi de gördüğüme sevindim. Ben iyileştim. Sizin daha fazla vaktinizi almayın. Hamdolsun iyiyim inşallah galiba. Umuyorum, sanıyorum. Kaçıyorum komutanım. Hadi eyvallah.
Bu Ercüment'ten hala ses seda yok. Lan bu gerçekten delirdi mi yoksa ayak mı yapıyor?
Ne ayağı oğlum? Herif harbiden delirdi, görmüyor musun ya?
Al. Ahçı başından sevgilerle.
Bu ne biçim sevmek lan? Kızlar kızlar, bıcır bıcır kımıl kımıl karılar geldi. Allah! Nay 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 nay.
Ana! Tımarhaneden de kaçmış ruh hastası.
Allah Allah! Of be abiciğim ya, of be abiciğim. Kızlar geldi diyorum ya. Geldiler, geldiler. Anlıyor musunuz? Geldiler.
<laughs> Belli belli. Anlıyoruz Ercüment'ciğim, anlıyoruz kardeşim. Anlıyoruz, sakin ol. Hepsi geçecek. Hepsi geçecek.
Of be abicim ya. Ya kötü Kenan bir otobüs dolusu yavrular indi bıcır bıcır hepsi. Naynını naynını sallana sallana gittiler. I was gonna smith con din tan tan and novas kin tan tin and spin scorpion rompastin and monescan tan pin.
Oğlum ana yola mı çıkmış, ne bok yemiş lan bu?
Evet evet çıkmış.
Evet. Buyurun bacım. Burada giyiniyorsunuz. Merak etmeyin, kapıda ben varım. Siz rahat rahat soyunun. Buyurun. Buyurun bacım. Buyurun.
Bir de kapıda ben varım diyor. Sanki tuvalete getirdi.
Ama çok da yakışıklıydı değil mi?
Aman yiyecek gibi bakıyordu.
Dışarıdakiler nasıl bakıyordu sanki?
<laughs> Tabii canım, bu sabit en az bir yıldır buradadır herhalde.
Oho! Daha ne sabitler göreceğiz kızlar. Ben söyleyeyim 3000 tane.
Ay yazık, tavşan adası gibi.
Ay ay ay.
Allah! Ne oldu ayu? Dediğim kadar var mıymış?
Ercü, senden binlerce kez özür diliyorum canım kardeşim benim.
Ne diyorsun ya? Kelimeler kifayetsiz mi kalıyor yani?
Aynen öyle matkap. Mükemmel.
Hadi inin artık lan. Sıra bizde.
Ne? Biz de mi soyunacağız?
Yürü git ulan.
Ne oluyor burada?
Bilmiyorum komutanım.
Anam bu ne?
Ne oluyor burada çocuklar?
Aa, selam komutanım. <laughs> Hay Allah. Biz de tam kule yapmıştık. Size göstermeye geliyorduk komutanım. <laughs> Galiba siz de kuleli mezunusunuz değil mi komutanım? <laughs>
Kapa çeneni asker.
Dikkat!
Komutanım tamam. İnanmayacaksınız ama hiçbir şey görünmüyor diyebilirim.
Ahlaksız adamlar. Haysiyetsiz herifler. İnsanın silah arkadaşını röntgenlediği nerede görülmüştür he? Şerefsiz tosbağalar.
Estağfurullah komutanım. Röntgen yemedik vallahi.
Evet. Zehra abla vaktinden önce çıka geldi.
Abla ne demek? Geri zekalı. Burada mahalle dizisi mi çekiyoruz? Şerefsiz herifler. Geri zekalılar. Dua edin. Zehra Binbaşı sizleri mahkemeye vermedi.
Ne yani? Şimdi yırttık mı komutanım?
Hapisten evet. Ama cezadan asla. Size bugüne kadar gelmiş geçmiş en ağır cezayı vereceğim.
Aha şimdi boku yedik gibime geliyor.
Şimdi pozisyon alın bakayım. Tam 5 tane şınav çekeceksiniz.
Emin misiniz komutanım? Sadece 5 tane mi?
Sen kapa çeneni sırık. Şınav vaziyeti alınacak. Al!
Kurban olurum lan ben böyle cezaya.
Değil mi lan? 5 şınavı vallahi ben bile çekerim ha.
Ben bir keresinde 6 tane çektim.
Başla. 1, 2, 3, 4, 1, 1, 2, 3, 4, devam et. 1, 2, 3, 4, devam et.
Ne zaman beş diyecek Allah sen ya?
2, 3, 4, 1, 2.